Şimdi Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımızı seviyoruz diyen insanlar aslında ona çok büyük kötülük yapıyorlar.
Neden kötülük yapıyorlar?
Neden kötülük yapıyorlar? Biz seninle komşuyuz. Senin iki tane çocuğun var. Sen dağıtmışsın kendini. Alkol, kumar, uyuşturucu alemlere akıyorsun abicim sen, tamam mı? Ben de senin komşunum. Ahmetçim diyorum, ismin neydi?
Sercan.
Sercancım diyorum, bak diyorum. Senin çoluk çocuk perişan diyorum. Sen yanlış yapıyorsun diyorum. Sen yanlış yapıyorsun. Yanlış yolda gidiyorsun. Bak konu komşu etini, ekmeğini, sütünü getiriyor, senin çocuğuna veriyor diyorum.
Senin yapamadığını komşun yapıyor.
Seni uyarıyorum. Seni uyarıyorum. Seni uyarıyorum. Sen, o zaman ben senin düşmanın mı oluyorum?
Ben zaten bu uyarıyı alabiliyorsam e, dostumdan da öte olmuş oluyorsun aslında.
Ben senin düşmanın mı oluyorum? Heh, peki öbür komşu ne diyor? Ya diyor Sercan diyor, hadi diyor ya git diyor. Koçum aslanım sen iyi gidiyorsun. Yanlışını alkışlamamak lazım. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Bakın e, şu mantığı da çözemiyorum. Diyorlar ki bu adam giderse adam mı var? Bu çok bu bunu var ya bunu var ya hepimize hakaret sayıyorum ben.
Ülke batar, yıkılırız.
Bütün hepimize hakaret sayıyorum. Hiçbirimiz adam değiliz o zaman biz. Yok olalım gidelim tek adama kaldıysak şayet.
Sorumu sorabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika. Hazreti Muhammed bu dinin, değil mi? Yani Allah tarafından vazifelendirilmiş kişisi değil mi?
İslam.
Peygamber. Peygamber değil mi? Sahabeler o zaman şunu demeliydi ki Hazreti Muhammed gittikten sonra biz ne yapacağız? Dediler mi? Demediler. Ama Hazreti Ömer öyle bir heyecanla çıktı bir kayanın üstüne. İslam tarihini bilenler bilirler. Dedi ki Hazreti Ömer, eğer Hazreti Muhammed kim öldü derse onun dedi kellesini vururum dedi. Hazreti Ebubekir de itidal insanı. O da çıktı bir kayanın üstüne. Kim ki dedi Allah'a tapıyorsa bilin ki Allah ezeli ve ebedidir. Kim ki Hazreti Muhammed'e tapıyorsa bilin ki Muhammed ölmüştür dedi. Arkadan Ebubekir geldi. Arkadan Ömer geldi. Arkadan Osman geldi. Ali geldi. Ondan sonra zaten biliyorsunuz Emeviler dönemi İslam'ın şekli dönüştü. Saltanata dönüştü. Bugün yapılmak, yaşanan da biraz Emevi Müslümanlığına benzetiyorum. Ee, yani durum bu. Sorunuz yoksa ben bitiririm abim.
Abim bir soru sormak istiyordu.
Hep dinden bahsettiniz. Yani bu bizim halk için ama Japonya ve Norveç'in mesela ne bir peygamberi ne bir kitabı var. Ama dünyanın en önde ülkeleri. Hepsinin mesleği var, hepsi zengin, hepsi üretiyor.
Evet.
Neden yani sürekli din konusu yani? Sürekli hep dinden bahsediyor. bin dört yüz sene önceye gidiyorsunuz.
Evet.
bin dört yüz sene önce şu andaki zaman millet aya çıkmış. Millet şu anda yapay güneş üretiyor.
Neden biliyor musun?
Güneşten daha bak güneşten daha güneşten daha altı kat daha sıcaklık üreten
Tamam, anladım soruyu. A- anladı, anladım soruyu.
Bitirsin abi istiyorsan.
bir mekanizma üretiyor ve hala biz burada bin dört yüz sene önceye gidiyoruz. Çok yanlış bir şey bence.
Bir dakika.
Din, hocam bir dakika.
Güzel.
Bu ülkenin ekonomiden kurtulması için siyasetçilerin kendi çıkarlarından vazgeçip halkı ülke ülkenin ülkenin bütün halkı düşünmesi lazım.
Bak sen de anlamadın beni. Anlamadı. Anlamadı beni.
Kendi kendi ailesiyle barışık olması lazım bu ülkenin. Kendi aileni, kendi aile sorunlarını kendin çözemezsen başkaları sana müdahale eder. O zaman o zaman dış güçlere e, laf atarsın.
Eyvallah.
Sorun şu, gerçek bir eğitim ve mesleki yönlendirme olursa, gerçek demokrasi gelirse, halkı rahat bıraksalar halk üretime başlar.
E ben neyi anlatıyorum abi? Ben neyi anlatıyorum? Bak bak.
Aynısını söyledi abi aslında.
Ama sürekli sürekli
Soruna cevap verin. Bak seninki soru olmadı. Sen,
Dur, aynen.
ama
sen şimdi sen sorunu sor.
Soruna cevap versin.
Bak dedin ki Japonya. Bu gördüğün adam, bu gördüğün adam sekiz sene Japonya'da yaşadı.
din
Al bu da benim Japon kimliğim. Ha.
sorun değil, inanıyorum, tamam, inanıyorum.
Al. Al bu da benim Japon kimliğim.
İnanıyorum. Ben de Almanya'da yaşıyorum.
Buyur.
Aman abi, e, T C gibi bir şeyin varsa ama daha anlayamayız da zaten orada.
Buyur kardeşim. Bu da benim Japon. Ya. Yok. Hayır. Zaten anlamazsın, okuyamazsın yani bunu.
Çözenler olur ama.
Şimdi mesele orada din meselesi değil. Ben biraz önce ayakkabıdan misal verdim ama evet. Sen anlamadın beni. Din anlamadın beni. Anlamadın beni. Şimdi Japonya niye ileri? Japonya niye ileri? iki bin iki Dünya Kupası'nda Fenerbahçe'nin eski kaptanı Ziya Şengül Japonya'ya geldi. Ben de oradayım. Geldi. Osaka'da Türkiye Senegal, hani sokaklara fırladık ya. O maçtayım ben. O maçtayım. Ziya Şengül'ü gezdiriyorum Osaka sokaklarında. Ondan sonra bir baktı şöyle Japonya'ya. Ya bir yollar, bir bina, bir, bir teknoloji, bir şey. Ya dedi Japonlara baktığınız zaman alınmasınlar böyle biraz saf trik. Ondan sonra sanki geri zekalı gibi.
O saftirikler dünyanın üçüncüsü ekonomide ama.
İşte bakın anlatıyorum. Bakıyorsun zaten bizim Türkler orada hep ahkam kesiyor. Şimdi bir sürü arkadaşım var orada, sürekli de görüşüyorum. Ya dedi bu aptal insan. Çok affedersiniz Japonlar. E, mesele aptal veya zeka.
Bence değiller de aptal.
Aptal veya zeka meselesi değil bakın. Zeka meselesi değil. Dedi ki bu insanlar mı kurmuş dedi. O aptal sözümü geri alıyorum. Belki tercüme eder Japonya'ya şey yaparlar. Sen niye bize böyle dedin derler. Dedi ki bu insanlar mı kurmuş bu ülkeyi? Evet dedim, bu insanlar kurmuş bu ülkeyi. Nedir onları ileri götüren biliyor musun? Prensiplere uymak, kitaba uymak. Bak kitapta neyse onların kanun yani kanunlarında kitapta neyse onu uyguluyorlar. Şimdi İslam'ın uygulandığı dünyada ilk sıralardaki ülkeler kim biliyor musun?
Orta Doğu ülkeleri, Suudi Arabistan'a yakın, Suudi Arabistan'a.
Hayır. İslam'ın, bir dakika. İslam'ı kaidelerin. Ya bak sen anlamıyorsun. An, anlamıyorsun.
Ben de sana anlatamıyorum abi işte.
Dinle, algıla. Bir dakika
Sorun orada.
Dur abi bir bitirsin de öyle devam et.
bitireyim, bitireyim, bitireyim. Şu anda siz bilirsiniz, okuyanlar bilirler. İslami kurallara, Kur'ani ve İslami ahlaki kurallara en uygun yaşayan devletler sıralamasında Türkiye kaçıncı? Birinci sırada Yeni Zelanda, ikinci sırada İsveç, üçüncü sırada Norveç, değil mi?
Avrupa ve İskandinav ülkeleri var.
Neye göre? Neye göre? İslami kurallar, Kur'an'ın ahlaki değerlerine göre yaşıyor insanlar. Yani sen Müslümanım diyorsun ama İslam'ın kurallarını tatbik etmiyorsun. Adam Budist, Şintoist, ateist. Hatta ben sana söyleyeyim, Budizm'den de çıkmışlar, Şintoizm'den de çıkmışlar. Ben işlerinde yaşadım biliyorum. Ama insanlar, insan. Biz birbirimize bakın burada tahammül edemiyoruz. Ya özellikle çok özür diliyorum ama bu kutuplaşma meselesini biraz önce sordunuz. Çok kutuplaştık. Çok nefret söylemi, e, sen, kin ve nefret söylemi, bu kutuplaşma çok iyi bir şey değil.
Neden oldu efendim?
Aslında biz kardeşiz. Yani hepimiz, yani bakın birbirimizden hiçbir sorunumuz, problemimiz yok aslında. Neden biliyor musunuz? Neden?
Birbirini tanımayan insanın neden problemi olsun ki?
İki sınıf, iki sınıf insan var. İki sınıf. Bir, yönetenler. İki, yönetilenler. Bir film tavsiye ediyorum size. Yukarı bakma. Don't look up.
Leonardo DiCaprio'nun yeni filmi.
Evet, Leonardo DiCaprio'nun filmini izleyin. O zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Ben Malcolm X diyorum arkadaş. Malcolm X'i de okurum. Karl Marx'ı da okurum. Hazreti Muhammed'i de okurum. Kur'an'ı da okurum. Konfüçyüs'ü de okurum. Sadi Şirazi'yi de okurum. Problemimiz ne biliyor musun? Sadi Şirazi'nin sözüyle söyleyeyim onu da. Senin cahil olmanda bir problem yok. Problem, problem senin kendini alim zannetmende. Ben en cahillerinden biriyim bu toplumun. Ama kusura bakmayın, sokağa çıkınca da kendimi de alim gibi görmemem gerekiyor arkadaş. Kusura bakma, okuyun okuyun. Şu çantanız yanınızda olsun. Ayıp değil kadınlar gibi çanta taşımak. Ama şöyle bir kitap olsun. Şöyle bir kitap olsun çantanda. Bir satır kitap okumuyorsun, ondan sonra gelip ahma. Özür dilerim. Sana söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum.
Sümerler hiç okudun mu abim?
Bakın ben Moskova'ya da gittim.
Bir soru sorayım ama bar
Ben Moskova'ya da gittim.
Tamam abi,
ama sen beni
Bak.
doğru söylüyor.
bastırıyorsun. Ama sen beni bastırıyorsun.
Bir de dinleyelim.
Tamam ben ben bitiriyorum.
Ama ben
Dur, soru sormak istiyor.
Son son söz yok, söylemeyeceğim.
ama ben
Daha fazla uzatmanın anlamı yok.
Yok yok, soru sormak
ama bir
Anlamak
istiyor.
dakika ben bir şey söyleyeyim.
isteyen beni anladı.
Ben alimim.
Zaten izleyecekler.
Kitap gösteriyorsun ama bağırıyorsun.
Bakın bitiriyorum.
Bu doğru değil. Alim insan, alim insan tane tane konuşur hocam.
Bağırmıyor abi ya.
Bak abicim.
Bağırma yok.
Şimdi
Vurgulama ve tonlama
Ya ama işte ama
şimdi bak.
yapıyor.
bastırıyor ama.
Kar, karşılıklı to bak.
Vurgulama ve tonlama var.
Bak abi.
Bağırmıyor.
Karşılıklı konuşma olunca hararet biraz yükseliyor.
İşte öyle, öyle ama.
Benim bu biraz tarzım arkadaşlarım da. Ben Japonya'da da böyle Türk arkadaşlarla konuşunca Japonlar bizi kavga ediyor sanıyor. <laughs> Ben seni seviyorum abicim. Sana sana kızgınlığımdan değil bak. Sana kızgınlığı.
Sormak istediğin soru var mı abiye?
Sana o benim hararetimden.
Tabii.
Abi ki, kitabı okuyalım. Tamam mı? Moskova'ya da gittim. Abi metroya biniyorsun. Metroya. Adam ayakta abi, ayakta bak. Herkesin elinde bir kitap. Abi bu kitabı bitirdi değil mi? Bunu çantaya koyuyor, öbürünü çıkartıyor. Yedeği de cebinde. Okuyalım ya. Okuyalım ha. İkra.
Sümer
Oku diyor Allahu Teala ilk ayet-i kerime ikra.
ben de ben de şunu diyorum. İnsanlar Sümerlerin dini, ideolojik kimliğini çözmeden, okumadan günümüzü, ekonomimizi anlamak mümkün değildir.
Eyvallah.
Bunu diyorum.
Eyvallah. Onu da okuyalım. Sümerleri, Lidyalıları da okuyalım. Hititleri de okuyalım. Osmanlı'yı da. Abicim bak. Bir şey şöyle. Eyvallah. Allah razı olsun.
Ne diyelim abi yani şimdi?
Saygı duyacağız abi. Saygı duymak zorundayız.
Tabii her bak mertçe, dürüstçe bir insan fikrini söylüyorsa bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama mühim olan insanların birbirini anlaması. Değil mi? Mühim olan insanların birbirini anlaması.
Tabii ki de.
Onun için ben şimdi bir şey söyleyecektim, o Erdoğan lafı bana unutturdu şimdi. Onun için gereksiz laf etmenin de bir anlamı yok. Ya ama o biraz önce arkadaşa anlatıyordum, orayı çekmediniz. Müslümanlıksa, İslamsa ondan ben izah, izah etmeye zorunda hissettim kendimi. Madem İslam'dan örnek veriliyor, o zaman İslam ile biz de o düzeltelim bazı şey. Madem bak bak.
İllahi benim, benim senin görünüşüne illahi katılmam doğru bir şey değil yani. Sen Müslümanlığı benimsersin, ben ateistim mesela.
Yok yok katıl. Seni se, seni demiyorum.
Olabilir yani.
Uf, seni var ya alnından öperim ben, gel.
Allah.
Var ya sen sen ateistsen bugünkü iktidara ödül vermen lazım. Hiçbir dönemde, hiçbir dönemde size bu kadar katılan olmadı çünkü.
Diyorsun yani.
Hiçbir dönemde. Hiçbir dönemde olmadı.
Yani bana göre bana göre din, devlet birbirinden ayrılmalı. Bak ben Almanya'da yaşıyorum bak.
Eyvallah.
Şayet şurada kalsaydım şu anda seyyar satıcı olacaktım. Ama şu anda ben kendi firmamı kurmuşum. Onların yardımıyla yani onların onların verdiği çabayla yani.
Destekle.
Onların verdiği destekle sürekli randevu vererek, e, mesleki okullara göndererek bu desteği bana verir ve başarılı oldum yani. Şu anda yanımda iki üç tane işçi çalışıyor orada. Dediğim gibi burada kalmış olsaydım simit satardım, se seyyar satıcı olurdum. Ama oraya gittim bambaşka bir dünya, bambaşka bir dünyaya.
Ben de yaşadım. sekiz sene Japonya.
E işte.
Gördüm biliyorum yani.
Yani demek ki demek ki sorun,
Gördüm biliyorum.
Bir dakika Allah aşkına, senin yanında iki yüz tane işçi çalıştırdın değil mi?
sor...
Bak şimdi.
Senin çalışan işçilerin arasında girip senin düşmanlar seni şikayet etse sen işin yürür mü?
Çok özür dilerim abimle bir konuş. Tabii ki de hemen vereceğim.
Anlamadım.
seksenler dizisi unutturma.
Ha, sen yanında iki yüz işçi çalışıyor değil mi?
İki tane üç iş dedim abi.
Ya sana iki ya üç tane.
iki yüz demedim ya.
Sana ya üç, üç tane. O sen çalışanın yanında seni sen düşmanın yanına girip seni şikayet etse, seni çekiştirse senin güzel işin işin olur mu?
Hangi düşmana, hangi düşmanım yok orada hocam?
İşte senin devletin yanındaki baş adamlar gidip Avrupa ülkelerinde Türkiye'ye şikayet ediyor.
Hangi?
Önce onlar kendileri düzelsin, sonra diğerlerini şikayet etsin.
İki kişi çalışıyor. He. E, sen orada iyiysen memlekettekiler ne yapsın?
Ya hocam konumuz ya ya me, sorun şu, sorun şu yani din din ve devleti birbirinden ayıralım.
Ya birbirine ayıralım nedir ya?
Mesleki okullara yönelelim.
Milletin anası ağlamış. Bir bir şey almışsan ya yok yok değil.
Aynı yerdesiniz. Aynı aynı şeyi konuşuyorsunuz. Aynen aynı şeyi yok yok.
Hocam
Çok iyiyim.
Aynı şeyi
hocam
Öyle şey mi?
konuşuyorsunuz şu anda.
hocam yani orada orada şey
Orada
Abi son bir cümle söyleyip gideceğim.
bir
orada bana destek verdiler.
Sercancığım son bir cümle söyleyip gideceğim.
Tabii abi buyur.
Bak son bir cümle söyleyip gideceğim.
Şöyle yanıma doğru gelirsen.
seksenler dizisi.
Evet.
Bak Allah herkese akıl vermiş, fikir vermiş değil mi? Aklımızı, fikrimizi başımıza toplayalım. Adam akşam televizyonda seksenler dizisini izliyor.
Merdaneli çamaşır makinesi sahnesi çıkıyor. Bir duygulanıyor. Diyor ki ah be diyor, şu günler bak çamaşır makinesi o dönemi yaşamış, duygulanıyor.
O dönemi yaşamış olanlar. Evet.
Film bitiyor, dizi bitiyor. Arkadan haberler geliyor. Çıkıyor haberlerde deniliyor ki yirmi yıl önce çamaşır makinesi mi vardı, fırın mı vardı diyor ve alkış yapıyor. E kardeşim beş dakika önce çamaşır makinesi sahnesini izledin. Ondan sonra niye demiyorsun ki ya burada bir yanlışlık var demen gerekiyor, demiyorsun. Ben bu bu aklı, bu fikri, bu teslim oluşu anlayamıyorum. Kusura bakmayın, benden bu kadar yani.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet, ben baş ağrıttım, sözümü yükselttim.
Konu ekonomi.
Çok herkesten özür dilerim ama o benim tarzım.